Abi bunlar cidden yaşanıyor mu şu an yoksa ben, hay- ben rüyada falan mı lan? Oğlum Davut, Davut abi burada lan. Uçak gibi Shelly oynuyordum rastgele. Ve kasayım falan diyordum bin iki yüze. Davut abiyi gördüm bir anda. Normalde öldürecekti. Sonra ben baya bayrak çekince saldı. Ve kanıt, kanıtlı bu arada. E, abi geldi. Yani gördünüz zaten emo-, emojilerini falan. Şaka gibi oğlum. <laughs> Oo, kafayı yiyeceğim. Ha, en, en mutlu ZOOBA günüm olabilir bugün. Hayatımdaki böyle ZOOBA oynarken en mutlu günüm şu an bugün. <laughs> Bugün videoya çıkıyoruz herhalde. Dur, o tekrar oyuna vermiştir şimdi. Challenge'lı mallenge'lı falan bir videosu yoksa. Ay inşallah aynı başarı düşeriz yine ya. Hadi be abi be. Hadi be. Hadi be Davut abi gel be abi ya. Bu oyun yok galiba. Evet. Öyle gözüküyor.